Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını, sevilen oyuncularından yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin sevilen oyuncuları birbirinden özel set paylaşımları yayınlayarak hayranlarını mutlu ediyor. Şu sıralar setten hiçbir kamera arkası görüntü paylaşılmıyor. Çünkü sette yasak var arkadaşlar. Öpüşme sahnesinin sızdırılması sonrası sete yasak getirildi. Oyuncuların set paylaşımı yapması ve fanların sete gelmesi yasaklandı. Tabii ki bizler de boş durmuyoruz ve oyuncularımızın Instagram paylaşımlarını gün içerisinde sizler için paylaşıyoruz. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.